Herkese. yüz beş sene önce bugün bin dokuz yüz on beş yılında soykırımın fitilinin ateşlendiğini hepimiz biliyoruz. Basın açıklamasında söylendiği gibi Ermeni toplumunun İstanbul'da yaşayan önde gelenleri evlerinden gözaltına alındılar. İlk gece iki yüz kırk kişi, birkaç gün içerisinde de iki bin üç yüz kırk beş kişi Ermeni entelektüeller, mebuslar, şairler, örgütlü siyasetçiler, yazarlar, gazeteciler İstanbul'dan sürülmeye başlandı ve bunların yüz yetmiş dördü hiçbir yargılama olmaksızın infaz edildi. Bir daha geriye dönemediler. Bir daha kendilerinden haber alınamadı gerçekten de. bin dokuz yüz on beşte yaşanan büyük yıkım yüz beş sene önce bugün böyle başladı. Biz her yıl son on yıldır anmaları ve yirmi dört Nisan'la ilgili toplantıları meydanlarda, toplantı salonlarında yapıyoruz ama bu sene son birkaç ayda hepimiz çok iyi farkındayız ki gerçekten de internete sığınmış bir durumda toplantılar yapabiliyoruz. Kalabilenlerimiz, evde kalmayı başarabilenler, evine günlük parayı getirmek için sokağa çıkmak zorunda olmayanlarımız evde. Örneğin Türkiye'de on bir milyondan fazla emekçi her gün emek gücünü satmak için sokağa çıkıp riskin içerisinde çalışmak zorunda. İlginç, şok edici bir küresel salgın koşulunun içerisinde yaşıyoruz. Aralık ayından bugüne kadar iki buçuk milyon kişinin hastalığa yakalandığı söylendi dün. Tüm dünya çapında da yüz altmış bin kişi ölmüş durumda. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre doksan bin kişi hastalığa yakalanmış, iki bin on yedi kişi yaşamını yitirmiş durumda. Dolayısıyla bir başka büyük felaketin içerisindeyiz bugünlerde. Ve bu felaketler ne bin dokuz yüz on beşte Ermeniler ve Süryanilerin başına gelen, ne de İkinci Dünya Savaşı öncesinde ve savaş günlerinde Yahudilerin başına gelen e, felaketler kapitalizme dışsal, kapitalizmin dışında e, arada sırada gündeme gelen, şok eden olağanüstü e, gelişmeler değil. E, bunlar gerçekten de e, kapitalizme e, göbekten bağlı olan e, uygulamalar ve kapitalizmin e, tarihinin her bir anında e, bu türden e, gelişmeler yaşanıyor.
E, amacım sorunu genel bir kapitalist sisteme havale edip tartışmayı sonlandırmak değil ama örneğin Birinci Dünya Savaşı'nın ortasında ismiyle hiç alakası olmayan İspanyol gribi, İspanyol nezlesi diye de e, anılan e, H bir N bir virüsüyle yayılan hastalık tüm dünyada etkili oldu ve o dönemde ırkçılık, emperyalist savaş ve <clears throat> sınıfsal uçurum yüzünden yaklaşık elli milyon civarında insan hayatını kaybetti. E, korkunç bir sayı, elli milyon insanın hayatını kaybettiğinden bahsettiğimizde korkunç bir şeyden bahsediyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda kaybedilen insanlar, sürekli öldürmenin kendini geliştirmekte olan egemen sınıfların, burjuva sınıfının, onun ulusal devletlerin e, ekonomik ve politik işleyişinin özünde olduğu e, bir yapılanma. Böyle bir e, sistemde yaşıyoruz ve bu Covid on dokuz e, virüsü kapitalist vahşi tarımcılıktan, iklim değişikliğinden ve e, kâr hırsına dayalı toplum modelinden ayrılması mümkün olmayan e, bir gelişme. Üstüne üstlük e, birkaç yıldır zaten rekabete dayalı, kârı önceleyen insanlığı ve ekosistemi e, görmezden gelen e, bir üretim modeli içerisindeyken bir de bu üretim modelini e, Trump ve Bolsonaro gibi e, otoriter, pervasız, maço e, liderler yönetiyor. Devasa ülkelerin, büyük ekonomik, askeri, sanayi komplekslerin e, liderliğini bu türden insanlar yapıyor. Bunların bir özelliği salgın da ciddiye almıyor olmaları. E, insanları sokaklara çağırarak e, karantinaya son verilsin diye gösteri yaptıran tuhaf devlet başkanları, e, belli ki bu e, ölüm yıkımı e, önümüzdeki günlerde daha da tırmandıracak e, gibi görünüyor. E, bu açıdan da kâra dayalı üretim modelinin yerine e, doğrudan ezilenlerin öz yönetim organlarıyla siyaseti belirlediği bir toplumsal örgütlenmenin e, zaruri olduğu e, yavaş yavaş açığa çıkmaya başladı. E, toplumun büyük çoğunluğunda e, bu sistemin işlemediğini, kapitalizmin çalışmadığına dair bir bilincin de gelişmekte olduğunu görmek lazım. E, Covid on dokuz salgınının en azından iş sınıfının gücünü, onarma gücünü, yaşatma gücünü, tamir etme gücünü, tedavi etme gücünü e, sağlık çalışanları nezdinde açığa çıkartmış durumda. E, iş sınıfının e, sağlık çalışanları e, bloğunun yanı sıra antikapitalist bir değişim e, yaratmak için çok büyük bir güce sahip olduğunu da e, göreceğimiz günlerin yakın olduğunu e, umuyorum ben. Çünkü bütün ezilenlerin içerisinde bir öfke birikiyor.
E, bu öfkenin e, akacağı kanalların oluşması e, hem salgından çıkış sürecimizi hem salgından sonra nasıl bir dünyada yaşadığımızı da belirleyecek. Dolayısıyla böyle bir çabayla bin dokuz yüz on beşin ele alınış biçimi arasında e, çok derin bir bağın olduğunu görmek lazım. E, o yüzden ben bin dokuz yüz on beş e, nasıl oldu, e, ayrıntıları nelerdi, e, nasıl bir hukuksal e, zemin yarattı diye daha önceki toplantılarda e, defalarca e, konuştuğumuz gibi e, Taner Akçam gibi e, Türkiye'de yüzleşme sürecinin bu alanda başlamasında temel rol oynayan e, arkadaşlarımızın çalışmalarında ayrıntılarıyla anlatılan e, konulardan çok e, hani acıların ayrıntılarıyla değil, bu yaşanan e, felaketin inkarını yarattığı içine kapanma, köhneleşmenin e, bir ürünü olduğu, e, yüzleşme sürecinin inkarıyla e, alakalı birkaç noktaya değinmeye çalışacağım. Çünkü e, Cumhuriyet tarihi birçok e, sıfatla açıklanabilir ama aynı zamanda bin dokuz yüz on beşin inkarının üzerinde kurulan e, bir tarih olarak da görülmeli birçok öğenin yanı sıra. E, inkar e, bu anlamda yüzleşmeyi engellemek için e, sorunun sürekli olarak etrafında dolanmak değildi sadece. E, öncelikle büyük bir felaketin inkarı, e, bu türden bir insani trajedinin e, inkarı başka felaketleri davetiye çıkartmak anlamına geldi. E, bin dokuz yüz on beşte yüzleşilmediği için varlık vergisi, bin dokuz yüz on beşte yüzleşilmediği için mübadele süreçte yüz binlerce insanın, insanın bir yerden bir yere sürülmesi, insanlara eşya muamelesi yapılması, bin dokuz yüz on beşte yüzleşilmediği için altı yedi Eylül olaylarının yaşanması, yine çok doğrudan bağlantısı yokmuş gibi görünebilir ama bin dokuz yüz on beşte yüzleşilmediği için Maraş'ta yaşanan yetmişlerin sonunda katliam, doksanların başında Sivas'ta yaşanan katliam gibi olaylar yaşandı. O açıdan e, inkar süreci ve yüzleşmenin e, tamamlanmaması meselesi tarihle ilgili bir tartışma olmanın ötesinde. E, e, çünkü bir yandan da e, bir başka açıdan da inkar, bir halkın e, faili meçhule kurban gitmesi sadece e, kitlesel katliamları, Maraş katliamı, Sivas katliamı gibi katliamları değil, tek tek işlenen katliamların da faili meçhullerin, meçhullerin de sürekli ne neden oldu. Bunlarla zaman zaman yüzleşildi e, ama zaman zaman da yeniden geri adımlar atıldı gerçekten de.
E, öte yandan ırkçı saiklerle gerçekleşen ırkçı cinayetlerle yüzleşilmemesi ırkçı linç girişimlerine sıradan bir karakter kazandırıyor. Olabilirmiş gibi, böyle şeyler konuşulabilirmiş gibi, yapılabilirmiş gibi e, bir duruma ama bir toplumu içinden dinamitleyen bir durum aslında bu e, sürüklüyor herkesi. E, ırkçılık hastalık, ırkçılık virüs gibi e, günlük dilde kullandığımız şeylerden vazgeçip ırkçılığın gerçekten de kapitalizm tarafından üretilen siyasi bir tercih olduğunu ama mutlaka ve mutlaka ırkçı her espri, her konuşma, her yaklaşımın ve özellikle ırkçı linç girişimlerinin, bu girişimleri desteklemenin, bu girişimleri kapı aralamanın, bu girişimleri meşrulaştırmanın, bu girişimleri e, hoş karşılamaya yönelik bütün e, propagandanın, sözlerin e, esas olarak bir suç olduğunun e, farkına varılması gerekiyor. Yüzleşmenin yaşanmamış olması, e, inkar politikaları bunun farkına varmayı engelliyor ve bu gerçekten de içinde yaşadığımız toplumda çok tehlikeli e, durumlara neden oluyor zaman zaman. Öte yandan yüzleşmenin yaşanmaması yüzyılın başında büyük büyük annelerinin, büyük büyük babalarının yaşadığı acıları mutlaka bilen, hayatlarının bir aşamasında bunu öğrenen, zaten çoğu kez iki isim yaşamak zorunda kalan, bu açıdan da iki isimli yaşamak zorunda olduğu, neden yaşamak zorunda olduğunu tartıştıkça büyük bir kaygıyla da yaşamaya devam eden Ermeni ve Süryanilerin, başka halkların, Ermeni bir gazetecinin dediği gibi bu toplumda Ermenilere karşı iki gün iyi davranılırsa üçüncü gün bir cehennem yaşatılabilir duygusuna kapılmasına neden oluyor. O yüzden halklar arasında eşit koşullarda kardeşliğin tesis edilmemesinin nedeni e, bu inkarcılık, e, yüzleşmenin e, sağlanması ise e, bu konuda bir adım atmamız anlamına gelecek. E, son olarak bu toplumda e, zenginlerle yoksulların aynı gemide olduğuna yönelik e, propaganda e, gücünü e, bu tarihi inkarlarda e, buluyor. İnkar politikasında buluyor. E, sermaye grupları e, zenginlerle fakirler ve yoksullar hiçbir olguyu aynı şekilde yaşamıyor. Hiçbir olguya e, katılımları, dahilleri de aynı şekilde olmuyor gerçekten de. Bu yüzden de hiçbir zaman aynı gemide değiller. E, böyle bir gemi yok zaten e, gerçekten de. Toplumun bütün farklı sınıflarını e, buluşturan. Bu anlamda bin dokuz yüz on beşte yüzleşme egemen sınıf milliyetçiliğinin her zaman egemen sınıfın kendisini korumak üzere işlev gördüğünü de e, gösterecektir ve tam da bu yüzden e, çok Bir tarih değişme tartışması, tarihi gerçekleri açığa çıkartma tartışması değil. O gerçekler açık, açığa çıkartılmış durumda. Önemli olan bugün siyasal demokrasinin sınırlarının genişlemesi ve kalıcı bir demokratik zeminin inşa edilmesi açısından bin dokuz yüz on beşle yüzleşme e, bu yüzden çok kritik bir öneme sahip. E, Son olarak nefret söylemine ve cinayetlerine e, son vermek için bu yüzleşme sürecini e, sağ salim atlatmak zorunda olduğumuz çok açık gerçekten de. E, Çünkü bu az önce söylemeye çalıştığım e, bin dokuz yüz on beşte büyük büyük anne ve babalarının, akrabalarının, atalarının başına ne geldiğini düşünen insanların kaygılanması boşuna değil. Hrant Dink cinayeti yaşandı iki bin yedide. Marisa Küçük cinayeti yaşandı. En son mahkemenin nefret cinayeti olarak adlandırdığı Sevak Şahin'i aldığı bu nefret yüklü politik ortam yanımızdan. O açıdan da yüzleşme iki binli yıllarda kaybettiğimiz, temas ettiğimiz, yakından tanıdığımız arkadaşlarımıza da bir borcumuz gerçekten de. Nefret cinayetlerini, nefret söylemini durdurmak için bin dokuz yüz on beş ile yüzleşmek, inkar politikalarına son vermek gerçekten de çok büyük bir öneme sahip. Teşekkür ederim.